Arkadaşımın bir dakikası var. Beni bu kılıçla öldürecek. Emir, al kılıcını, ben kaçıyorum. Aynı karakterlerimiz bu arada.
Ama benim kameram titriyor. Neyse tamam, geçti.
Tamam. Sen beni yakalayana kadar. Tamam, altın kazma, let's go. Tam madene ineceğiz. Madene ineceğiz çok net. Yapın.
Öleceğim. Bir kalbim <laughs> gidecekti.
Ya abi, adam dibimde. İki vuruşla öldürebilirsin beni bu arada. Çok ayıp Metehan kılıcıyla. Ben madene iniyorum.
Gel buraya.
Madende bana.
Öleceğim.
Let's go. Öl. Öl zaten öl. Tamam dur. Dur dur tamam.
Öldürmeliyim seni.
Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
Aa.
Bu arada gelemeyeceksin arkadaşlar, kazandım çok net. Çıkıyorum dur. Kırayım mı sana bir? Ama ya kırıyorum. Kırdım mı?
Taş kırayım bari.
Kırdım, niye gelmiyorsun arkadaş? Tamam, ben çıkıyorum. Bir açsana bir tane kır bir. Neyse ben de.
Ben çıktım.
Dur bir saniye.
Aa, demir.
Tipileyeceğim. Let's go, TP attım. <laughs> Emir TP. TP'ye de Emir arkadaşımız. Emir kardeş TP'ledim. Let's go. Emir sana TP'ler. Emir ben yukarıdayım. Bak be. Bak bir yana bak. Yukarıya bak. TP'lerim.
Tamam, Ender'ı öldürmeye gidelim beraber.
Tamam. Ya beni öldüremedim bu arada. YouTube videosunda olduğunu biliyorsun değil mi?
Evet.
Emir beni Netherite kılıçla öldüremedi arkadaşlar.
Az önce
Deneme hakkımız var ya.
kum alayım. Kum bile alamadım.
Tamamdır, demirleri alalım. Tamam Emir, izleyicilere bir şey demek istiyorum.
Abone olun lütfen.
Tamam. Emir de
2 milyon abone.
İnşallah bir gün. Neyse görüşürüz.
Bir daha ölmeden geçelim şuradan.
Tamam.
Tavuk alacağım ben.
Görüşürüz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın Emir'in dediği.